Merhaba herkese. Bugün kombinasyon videolarımıza başlıyoruz. Öncelikle neden böyle bir kombinasyon videoları hazırladım onu e, anlatayım. Şimdi online süreçte e, çok fazla parçalar üzerinde yoğunlaştık. Yani iki haftada bir hepiniz yeni bir parçaya geçtiniz. Şimdi parça çalarken ihmal ettiğimiz bazı unsurlar oluyor. Bunlar teknik ve teorik unsurlar arkadaşlar. E, gözlemlediğim kadarıyla bazı arkadaşlarınız e, teknik olarak çok iyi ilerliyor ama o teknik olarak ilerleyenler e, teoriyi ihmal ediyor. Bazıları da teorik anlamda çok iyi, hatta mükemmel derecede olanları var aranızda. Ama o arkadaşlarımızın da tekniği zayıf kalıyor. Bunda tabii ki e, o an çalıştığımız parçanın etkisi var. Şimdi her parça teknik anlamda e, başarılı olmayabilir. Yani kimi parçalar sizi teknik anlamda geliştirirken kimi parçalar sizi teorik anlamda geliştiriyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Hani gitar çal- çalarken biz iki elimizi kullanıyoruz. İki elimizin de ayrı ayrı teknik çalışması gerekiyor. Sağ elimizin farklı teknik çalışmaları vardı. Sol elimizin farklı teknik çalışmaları var. Ben şimdi bu üçlü kombinasyon adını verdiğim video serisinde şunu yapacağım. Ee, bu arada videoları biraz uzatmamın nedeni, hani e, bu tarihe kadar sarkıtmamın nedeni şu. E, çok fazla analiz yapmak zorunda kaldım. Yani uygun parçaları uygun tekniklerle birleştirmek, sentezlemek birazcık vaktimi aldı. O yüzden e, bu tarihe yapmak zorunda kaldığım videoları. Ben şunu yapacağım. Bir tane arpej formülü belirleyeceğim. Bu arpej formülünü bir egzersiz üzerine çalışacağız. Sadece o arpej formülü üzerine. Daha sonra bir tane gam seçeceğim arkadaşlar. İşte la majör olur, do majör olur, sol majör olur. Seçtim de zaten. Şimdi sağ elimizde o arpej formülünü çalışırken bir yandan sol elimizde o gamı çalışacağız. Yani iki elimiz de kendi ödevlerini yapmış olacak. Daha sonra ben e, o gamı, yani o an çalıştığımız gamı ve o an çalıştığımız arpeji içeren bir parça belirleyeceğim. Belirledim. Yani ne yapmış olacağız biz arkadaşlar? Ben videolarda şunu yapacağım. Başlayacağım e, gam çalışmaya veya arpej çalışmaya. Onların önceliklerine bakarım. Gamı çalışacağım. E, sonra arpeji çalışacağım. Sonra da parçayı çalışacağım. Yani size bu şekilde çekeceğim. Siz de bilgisayarınızın veya telefonunuzun veya tabletinizin başına geçip başlattığınız zaman benim videomu benle beraber gam çalışacaksınız. Benle beraber arpej çalışacaksınız. Benle beraber parça çalışacaksınız. Bu sefer ne olmuş olacak? Biz e, daha detaylı incelemiş olacağız parçaları. Daha detaylı inceleyince bizim e, teori bilgimiz, kuram bilgimiz daha çok gelişmiş olacak. Bu parçalar için daha fazla arpej ve gam çalıştığımız için de teknik bilgilerimiz, teknik becerilerimiz artmış olacak. Ve repertuarımıza her videoda yeni bir parça katmış olacağız. O yüzden e, avantajlı olacağını düşünüyorum. E, her şeyden önemlisi verimli olacağını düşünüyorum sizin için.
O yüzden böyle bir üçlü kombinasyon adını verdiğim gam, arpej, parça e, video serisi oluşturmaya karar verdim. Şimdi e, repertuar parçalarımıza, yani her egzersizin sonunda çalacağımız parçalarımız şu an e, kimsenin çalmadığı, yani en temel seviyedeki öğrencimden iyi seviyedeki öğrencilerime kadar çok fazla çalmadığınız parçaları tercih ettim ki sıkılmayın. Yani e, aynı parçaları sürekli çalmak bıkkınlık verebilir. O yüzden daha yeni parçalar katmaya çalıştım. O yüzden de dediğim gibi bu e, süreç uzadı. Yani ben birden fazla kaynaktan sürekli işte deneye deneye, araştıra araştıra uygun parçaları e, seviye seviye yazaraktan bir çalışma sistemi gerçekleştirmeye çalıştım. O yüzden dediğim gibi bu, bu tarihe ertelendi videolar. Şimdi e, sizden söz bekliyorum. Yani bu video serisi çok önemli arkadaşlar. Bu dört dörtlük çalışılması gereken bir video serisi. Çünkü e, canlı online eğitimlerimize de bu videolardan sonra devam edeceğiz. Yani şöyle yapacağız. O hafta diyelim ki ben bir kombinasyon videosu yükledim. Gam, arpej, parça. O kombinasyon videosu çalışılacak. Ben online dersimize başladığımda sizden onları dinleyeceğim. Gam'dan, arpejden parçaya kadar. O yüzden dikkate alın. Yaz tatilinde de yapacağımız özel birebir derslerde yani e, bu, bu kombinasyon çalışmalarını çok iyi yürüten öğrencilerimle çalışacağım. O yüzden çalışmaya özen gösterin. E, çünkü hepiniz çok hassas bir yerdesiniz şu anda. Bu hassasiyetten kastettiğim şey hem olayların online olması, hani yeni bir sisteme adapte olmamız, hem de gerçekten gitar anlamında çok bir e, çok önemli bir kırılma noktasındasınız. Yani bu süreci aşıp daha da ilerleyebilirsiniz. Bu süreçte takılıp yerinizde sayıp hatta belki gerileyebilirsiniz, belki gitarı da bırakabilirsiniz. E, çünkü her gitaristin, her e, müzisyenin kırılma noktaları var böyle hayatta. Hani zor bir şeyle karşılaşıp devam edip etmemek, devam edip daha iyi sıçramak veya yerinde saymak veya bırakmak gibi. O yüzden gitarı sevenler, müziği sevenler lütfen ciddiye alsın bu kombinasyon videolarını ve lütfen çok çalışsın. Zaten yaz tatiline de giriyoruz. Zaten evlerdeyiz. Ben de çalışıyorum. Ee, benle beraber çalışmış olacaksınız zaten. Benle beraber başlatacaksınız videoyu. Videonun sonuna kadar gamınızı, e, arpejinizi, e, bütün parçanızı çalışmış olacaksınız. Şimdi dönelim sistemimize. Bu video birazcık olayı anlatmak için sizlere çektiğim bir video. Burada şu an kombinasyon videolarına başlamıyorum seri olarak. Ben bu videoda size sadece bir tane arpej formülü çalıştıracağım. Çünkü e, bu arpej formülüne göre diğer bütün arpejlerimizi bunun üzerine oturtacağız. Şimdi önümde Arenas metodu var. Ben Arenas metodunu e, sizlere göndereceğim. Bütün bir kitap halinde P D F. Özellikle bence not alın şu an dediklerimi. Sayfa elli ikide Ferdinando Carulli adlı bestecimizin bunun eserlerini de çaldık. E, arpej egzersizleri var. Adam formül formül yazmış. Önce bir tane parça yazmış. Bu parçaya P I M arpeji ile yürümüş. Neydi? P I M. Bu, bu e, parçayı bu şekilde yürüdükten sonra altına arkadaşlar dokuz adet daha, yani toplam on tane formül yazmış. Ve demiş ki her bir formülü bu egzersize uygula demiş. Ben de size bu elli ikinci sayfayı referans alarak arpej çalıştıracağım arkadaşlar. Arpejleri buradan çalıştıracağım. Arpejleri içeren, o arpej formülünü içeren parçayı kendim buldum değişik kaynaklardan. Arenas'ta var. Başka kaynaklar da var, değerli hocalarımızın kaynakları. Bulamadığım parçayı da oturacağım kendim yazacağım yani sizin için. E, yapacak bir şey yok. Yani böyle bir şeye giriyorsam sürekli hazır olmaz. Bulamadığım yerde kendim yazmaya çalışacağım. Ee, size düşen sadece çalışmak. O yüzden çalışacaksınız. Şimdi isterseniz ben size e, Carulli'nin yazdığı o egzersizi bir çalayım. P I M arpeji ile. Neydi? P I M. Baş parmak, işaret parmağı ve orta parmak. Nota zaten ekranda. Tek tek anlatarak çalacağım baştan sona kadar. Bu arpeji arkadaşlar bir parçaymış gibi çok iyi çalmanız gerekiyor. Çünkü bütün formülleri ben bunun üzerine oturtacağım. Bunu kavrayamazsanız, hatta ben ezberci eğitime karşıyım ama ezberlemenizi istiyorum bunu. Çünkü ezberlemezseniz bir şeyler tam oturmayacak. En azından o bir şeyler oturana kadar ezberleyerek çalmaya çalışın. Yani e, kas hafızanız için e, bu ezberi yapmanız gerekiyor. Hani kafanızda oturana kadar. Kafada oturduktan sonra parmaklara zaten beyin sinyalleri gönderiyor. Ama bu birazcık kafada oturması zaman alacak bir olay. O yüzden siz kaslarınıza ezber olarak gönderin olayları. Daha sonra oturtacağız beraber. Anlata anlata çalacağım. Anlata anlata çalıştıracağım. Tamam mı? Bunu ezberliyorsunuz. Bir sonraki online dersimde e, ders programlarınıza tekrardan göndereceğim. Sadece bu arpeji dinleyeceğim. Daha önce vermiş olduğum bütün parçaları hiçbirini dinlemeyeceğim. Hani özel olarak gönderin tabii ki, fikirlerimi söylerim ama ders esnasında hiçbir şekilde başka bir şey dinlemeyeceğim. Sadece bu arpeji çalışacağız. Bunu okey dediğimiz an ben zaten bir yandan bu videoları hazırlamaya devam ediyor olacağım. Hemen bir kombinasyon videosu, sonra iki kombinasyon videosu şeklinde on tane video olacak arkadaşlar. Video serisi olacak bu şekilde. Sonra da emin olun biz onuncu videoyu bitirdiğimizde siz e, devam edenler ve ciddi alıp devam edenler bambaşka bir seviyeye gelecek. O zaman da rahat rahat e, sevdiğimiz, hoşlandığımız, e, gerçekten müzikal kalitesi de olan büyük parçalara geçmeye başlayacağız. Yani o yüzden kırılma noktasındayız. Ciddi alın, çok çalışın. Ben umutluyum sizlerden. Olacak. Başlayalım hadi. Birinci formüldeyiz. Şimdi Do ile başlıyoruz arkadaşlar. Kalın do. Neredeydi? Beşinci tel üçüncü perdede. Do. Sonra ikinci tel birinci perdedeki do var. Sonra da mi birinci tel. Do, do, mi.
P, I, M. Sonra soldeyiz arkadaşlar. Üçüncü boş tel. Sonra tekrar do. Sonra mi. Sol, do, mi. Birleştiriyorum. Do, do, mi. Sol, do, mi. Bir daha istemiş. Do, do, mi. Sol, do, mi. Şimdi diğer ölçüye geçiyorum. Re, dördüncü boş tel. Si, ikinci boş tel. Fa, birinci tel, birinci perde. Devam. Fa, pardon. Re, si, fa, sol, si, fa. Tekrar istemiş. Re, si, fa, sol, si, fa. Birinci teldeki parmağımı kaldırmıyorum arkadaşlar fa'daki. Hemen kalın sol istemiş. Yani altıncı tel üçüncü perdedeyim. Sol, si, fa. Bu sefer üçüncü teldeki sol. Sol, si, fa. Bir daha kalın sol, si, fa. Sol, si, fa. Tekrar birinci ölçünün aynısı. Do, do, mi, sol, do, mi. Bir daha. Sol, do, mi. Şimdi minörleşiyoruz. Do'dan parmağımı kaldırmıyorum, ince do'dan. Elimi, e, parmağımı üçüncü tel ikinci perdeki la'ya koyuyorum. Ve basta la. La, do, mi. Bu sefer ince la, do, mi. Kalın la, do, mi. İnce la, do, mi. Şimdi fa'ya koyuyorum parmağımı. Birinci tel birinci perde. Re'ye koyuyorum parmağımı. Ve ikinci telde la'da parmağım hala duruyor. Basta re var. Re, re, mi, la, re, mi. Tekrar re, re, mi. Üçüncü tel la, re, mi. İkinci tel birinci perdede do ve kalın sol. Sol, do, mi. Burada ince bir şey var. Aynı ölçü içerisinde e, bir tane parmak değişimi yapacağız. Armoni açıdan baktığımızda akoru yedili yapıyor bu. Şimdi siz ona takılmayın. Bir daha alıyorum ölçüyü. Sol, kalın sol, do, sol, do, mi, ince sol, do, mi. Şimdi ince do'daki parmağımı ince fa'ya indiriyorum. Birinci tel, birinci perde. Sol, si, fa, sol, si, fa. Bu ölçüyü baştan alıyorum. Do'dayım, soldayım. Şimdi fa'dayım. Sadece birinci parmağım değişiyor. Bir daha alıyorum.
Son ölçüdeyim. Kalın do ve ince do. Do, do, mi, sol, do, mi, do, ki. Tamam arkadaşlar. Bunu ezber alıyorsunuz. Baştan çalacağım şimdi. Takıldığınız yerlerde sorun bana. Ee, anlamadığınız yere de sorun. Ben hani videonun altına yazın. Ee, videonun altındaki sorulara dikkat edeceğim. Çünkü WhatsApp'ta vesaire çok fazla birikiyor mesajlar ve ben size yetişemiyorum. Çok fazla soru geliyor. Çünkü birkaç tane WhatsApp grubu var. Birkaç sınıf olduğunuz için. E, altına yazın. E, anlamadığınız yere de işte işaret koyun. Şurayı anlamadım diye. Bana fotoğrafını çekip gönderin ki bir daha anlatayım. Sıkıntı yok yani, anlatırım. Çünkü çok önemli bu videolar. O yüzden çok iyi anlamanız gerekiyor. Ama çok kolay. E, hele ezbere alınca daha kolay oluyor. Sürekli devam ediyorsunuz, gidiyorsunuz. Baştan çalacağım. P I M formülündeyim. Asla P I M'den taviz vermiyorum. Amaç zaten P I M'yi geliştirmek. Şimdi sol elde takılmalar olabilir. Çünkü adı üzerine bu bir arpej egzersizi. Yani sağ ele yönelik yapılan bir egzersiz. Sol elde de tabii ki mükemmel olsun isterim ama sol eldeki takılmalarınıza çok fazla şey yapmayacağım. Hani neden burada takıldın, şunu doğru yap falan demeyeceğim. Özellikle sağ ele dikkat edeceğim burada. Çünkü ben sol eli e, gam çalışmalarıyla telafi etmeye çalışacağım zaten. Bir diğer e, diyeceğim şey parça dört dörtlük egzersiz. Sürekli dört dörtlüğün içinde kalmaya çalışın. Çok yavaş çalışın. E, ama o ritmin içerisinde hep diyorum ya, ritmin içinde kalın. O dansın içinde kalmaya çalışın. E, ona dikkat edin. Şimdi bir daha çalıyorum. Bu sefer anlatmayacağım. Direkt çalacağım. Başlıyorum. Do, do, mi, sol, do, mi, do, do, mi, sol, do, mi, re, si, fa, sol, si, fa, re, si, fa, sol, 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 si, fa, do, do, mi, sol, do, mi, do, do, mi, sol, do, mi, la, do, mi, la, do, mi, la, do, mi, la, do, mi, re, re, fa, la, re, fa, re, re, fa, la, re, fa, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, do, fa, sol, do, fa, do, do, mi, sol, do, mi, do. Tamam arkadaşlar. Şimdiden kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum. Dediğim gibi çok önemli. Size güveniyorum, ben halledeceksiniz. Bunu halledin, tamam mı? Ben bunu hallettiğini göreyim. Birkaç kişiden bile görsem yeter. Bunu hallettiğinizi bir anlayayım. Hemen başlıyor kombinasyon videoları. Bu egzersizden sonra bir toplu e, online ders yaparız zaten. Orada da iyice bir konuşuruz. Tekrardan çalarız olmadı. Şimdi hoşça kalın. Bekliyorum geri dönüşlerinizi. Lütfen bir sorunuz olursa da yazın videonun altına veya bana bir şekilde ulaştırın. Ben size cevaplamaya çalışırım. Görüşürüz.